Sadece iki adet yufka ile pizza mı? Öncelikle birinci yufkamızın tamamını tepsiye seriyoruz. Üzerine un ve suyla hazırladığımız sosu fırça yardımıyla sürüyoruz. Daha sonra üzerine ikinci yufkamızı parçalara bölerek ekliyoruz. Onu da üzerine sosumuzu sürüyoruz yine bu şekilde. Yufkamızı kenarlardan kapatmadan önce kaşarımızı üzerine böyle döküyoruz. Daha sonra yufkamızı kenarlardan kapatıyoruz. Videoda gördüğünüz gibi. Şimdi gösterecek. Ee, unlu sos hazırlamamızın sebebi bu arada yufkaya çıtırlık veriyor. Bu kadar da yine bu sosu sürüyoruz öncelikle. Daha sonra bunun üstüne yine salça, su ve kekikten hazırladığımız karışımı döküyoruz. Yani döküyoruz dedim, yine bunu da yavaş yavaş sürüyoruz. Fırında bir on beş yirmi dakika daha pişiriyoruz. Pişirdikten sonra malzemelerimizi dökmeye başlıyoruz. Kaşar, biber, sosis, zeytin, başka ne koyuyorum hatırlamıyorum işte. Bunları koyuyoruz damak zevkinize göre. Ha, en üstte domates de koyuyorum. Domates çok yakıştı bence pizzaya. Sonra daha sonra bir yirmi beş dakika daha fırında pişiriyoruz. Pizzamız hazır. Afiyet olsun. Çok güzel oldu. Krep pizza ile yarışır.